Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyli Kuru Yemiş'in sunduğu futbol iklimine ve T V elli beşe hoş geldiniz. Bu videoda Samsunspor'un geçtiğimiz günlerde oynadığı elli iki Orduspor Kupa mücadelesinden biraz bahsedeceğim ama ağırlıklı olarak pazar günü oynanacak olan Eyüpspor karşılaşmasının bir değerlendirmesini yapmayı planlıyorum. E, hemen kupayla başlayalım. Tabii e, ne olursa olsun elenmek moral bozucu bir şey. Kaldı ki ben bir kupa romantiyim. Yani Samsunspor'un bu sene Türkiye Kupası'na ağırlık vermesi gerektiğini, Avrupa'ya gitmek için ve bir kupa kazanmak için bunun en kestirme yol olduğunu düşünenlerden birisiydim. Ancak e, Ordu'nun gelişi Bayburt'tan belliydi bir bakıma. E, maalesef kadro derinliğimiz e, bu şekilde gitmeyi pek götürebilecek durumda değildi. Buna rağmen bu sene Süper Lig'de rekorlar kıran Samsunspor'un e, Türkiye Kupası'nda da bir kötü rekor kırdığını söylemem gerekiyor. Çünkü tarihimizde ilk defa bir üçüncü lig takımına elenmedik. Daha önce Muğlaspor'a da elenmiştik. Fakat o zaman biz birinci ligdeydik. Muğla üçüncü ligdeydi. Yani e, arada seviye farkı olarak baktığımızda üç liglik bir fark olan bir rakibe elenmeyle birlikte tarihimizin en kötü kupa performansını sergilemiş olduk. Tabii karşılaşmada bizim için elenmekten daha öte üzücü olan şey e, altyapıdan çıkan oyuncularımızın ve aynı zamanda Ercan Kara'nın gösterdiği performans, daha doğrusu gösteremediği performanslar. E, altyapı e, bizler için e, şehir takımıyız sonuçta biz. E, o yüzden memleketin çocuklarının yetişmesi bakımından, memleketin çocuklarının e, forma giymesi bakımından hayli önemli bir şey. Geçmiş yıllarda Samsunspor altyapıdan çıkardığı kendi çocuklarıyla, e, bu çocukların e, başarıyla giydikleri A takım formasıyla bilinen bir e, kulüptü. Ancak uzun süredir e, evet altyapıdan oyuncu yetiştiriyoruz ama bunlar hiçbir zaman Samsunspor seviyesinde, hatta e, Süper Lig seviyesinde bile olmuyor. Alt liglerde e, eriyip gidiyorlar tabiri caizse. E, bu sefer biraz umutluyduk açıkçası. Özellikle Yunus Emre Çift'ten, Yunus Emre ile ilgili görüşlerimi e, işte dört yıldır yaptığımız programlarca, programlarda defalarca dile getirdim. E, kendi bir akrabammış, yeğenimmiş gibi e, sevdiğim bir kardeşim. Bizim memleketimizin çocuğu sonuçta. Ee, yine geçen sene, iki sene önce oynamaya başlayan Muhammed Ali Özbaskıcı ve geçen sene forma giymeye başlayan ki beş altı yaşlarındaki halini bile bildiğim e, Mustafa Haluk'tan gibi isimler, özellikle bunların performansları, tabii yine e, süre alan başka oyuncular da vardı, işte Kerem gibi, e, belki Bedirhan da belki sayılabilir ama yani bu oyuncuların Performansları hayli can sıkıcıydı açıkçası. Yani bir ara maç, maç öfkesinden dolayı, ki maç sonrası video çekmedim biraz duygularım e, sakinleşsin diye. Yani bu altyapıyı kapatalım biz kardeşim. Çünkü A takıma futbolcu yetiştiremiyoruz. E, A takım yerine ikincilik, üçüncü ligdeki veya baldaki takımlara oyuncu yetiştirmek için de bu kadar masrafa, emeğe, hayale gerek yok diye e, yazık yani Yüksel e, Başkan'ın emeklerine de e, maddi e, kaynaklarına da yazık yani. Türkiye'nin en önemli, e, en e, donanımlı altyapı tesislerinden birisi oluşturuldu. E, bunun için mi? Yani bir de üzücü olan şu, e, bu gençlerin sürekli geriye gitmeleri. Yani Yunus Emre'yi izledik işte, biliyoruz yani. Muhammed Ali'yi biliyoruz. Çok e, ümitlendiğimiz oyunculardı bunlar. Keza e, Mustafa geçen sene düşüyor. Yani Trabzon deplasmanında ligde oynamış, çatır çatır oynamış bir çocuk. Nasıl oluyor da bu kadar düşüyorlar? Yani bu düşüşün mutlaka bireysel sebepleri var. Bu çocukların kendileriyle ilgili sebepler var. E, çevre faktörleri var. Yani bunlara tedbir alınması gerekiyor. E, yani üzücü olan bu. Yoksa bu, bu çocuklar biz Süper Lig'de mücadele etmelerini beklediğimiz bu oyuncular e, bırakın Süper Lig'i, üçüncü lig seviyesindeki rakipleriyle bile baş etmekte zorlanıyorlar. Yani elbette sebepleri var. Yani bir anda harcayalım, e, iş, yani işleri bitsin diyemiyoruz mutlaka ama e, bizi çok üzdüklerini de e, bilmeleri gerekiyor. E, Ordu Spor e, elenmesinin aslında bizdeki oluşturduğu etki altyapıdan çıkan ya da Ercan Kara gibi Samsun'un çocuğu dediğimiz ayrı bir gözle baktığımız isimlerin sürekli düşüş içerisinde olmaları. Üzücü olan şey bu. Evet, şimdi bunu bir kenara bıraktık artık. Kupa e, serüveni bitti bizim için erkenden. E, lige dönelim. Ligde e, Eyüpspor'la karşılaşacağız. E, biz yirmi dokuz puandayız, onlar yirmi üç puanda, biz üçüncüyüz, onlar dördüncü. Haftanın mesela Fenerbahçe-Beşiktaş maçı da var. Bir klasik derbi elbette. Fakat futbol anlamında en çok şey vaat eden maçı bence Eyüpspor Samsunspor karşılaşması. İki takım da formda, iki takım da futbol oynuyor. Eyüpspor kadro zenginliği bakımından bizden daha önde ama biz de çok iyi bir sistem takımıyız. İyi bir takımız. Bu anlamda güzel bir maç olacak. Yani bunu bir kere söyleyelim. Onun dışında İstanbul'da yaşayan Samsunsporlar olarak yine tabii bilet krizi yaşadık. Bulmakta zorlandık. Bugün iki kere satışa çıkarıldı. İlkinde tam ben işlemi yaparken kapattılar. Satışı kapattılar. İkincisinde ise ben kaçırmıştım ama sağ olsun bir arkadaşım, ona ben kimlik numaramı vermiştim. Benim biletimi de almış. Neyse velhasıl bilet bulduk. Yaklaşık dokuz yüz şanslı Samsunsporlu'dan birisi olarak zaten bir saat içerisinde, bir saat sürmedi bile biletlerin tamamı tükenmişti. Kasımpaşa Stadında oynanacak karşılaşma. Eyüpspor kendi semtinde oynadığında da Zaten küçük bir stadı vardı. E, taraftar güçlüğü çeken bir, aslında bir semt takımı olmasına rağmen e, taraftar güçlüğü çeken bir takımdı. Bu maçta da e, yine doldurmaya, dolduramayacaklar gibi görünüyor kendi taraflarını. Yani keşke kale arkasının tamamını e, deplasman tribününe satışa çıkarsalar. Yani yapmıyorlar elbette çeşitli sebeplerden dolayı. Ancak e, daha çok insan e, hasretle beklediği takımını izleyebilirdi en azından. E, Şimdi tekrar maça döndüğümüzde Eyüpspor'da, Samsunspor'da bir kere maddi olarak iyi durumda takımlar olduğu için bu oyunculara yansıyor. Yani biz transfer yapamadık bu sene ama Eyüpspor cephesinde transferle yansıyor. Sonra gidişatta yansıyor. Mesela Thomas Reis e, niçin transfer yasağı olan bir takıma geldiniz sorusuna cevaben pek çok şey söylüyor ama en önemli söylediği şeylerin arasındaki cümleler belki de şunlar. Diyor ki transfer yasağının e, maddi imkansızlıktan olmadığını biliyordum. Yani kulübün maddi imkansızlığı yok. E, mevcut kadronun para e, transferini, para akışını sağlayabileceği için e, geldim diyor. Çünkü e, yani şöyle bir şey var. Bir sürü transfer yapan bir takıma geldiğinizde işte ligin beşinci altıncı haftasında e, ekonomik durumları patlayınca e, takımın işleyişi de bozuluyor. Yani e, gördüğü için geldiğini söylemişti. Doğru bir hamle, doğru bir düşünce olmuş tabii. E, yani zor bir maç. Bizim bence bir kere kesinlikle yenilmememiz gerekiyor. Çünkü aradaki farkı korumak lazım. Bu hafta üstelik hani bizim takipçimiz diyebileceğimiz, yani biz üçüncü sıradayız. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Şampiyon olacak halimiz yok. Yani maalesef lig yine iki takımla geçen seneki sürece döndü. Galatasaray ve Fenerbahçe alıp başını gidecek. Biz mümkün olduğunca hani onların arkasından e, yaka, paçalarını tutmuş durumdayız. Geçen sene kadar erken bir kopuş olmaması için. Fakat bizim artık gerçekçi hedefimiz e, ligi işte üç dört sırasında bitirip Avrupa kupalarına gidebilmek gibi görünüyor. Yani elbette kümede kalmak falan bunlar artık e, aşılmış hedefler yani. Bunu e, biz en azından bir yorumcu olarak, taraftar olarak ben söyleyeyim. Tabii ki teknik ekipteki veya içeridekiler bunu söyleyemezler, ayrı mesele ama e, bu şimdi baktığımızda da e, hem Eyüp, takipçimiz Eyüpspor'la farkı korumamız gerekiyor. Hem Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile oynayacağı ve e, muhtemel puan kaybının e, ihtimalinin oldukça yüksek olduğu, puan kaybı ihtimalinin yüksek olduğu bir haftada. E, bir de e, daha da geriden gelenlerde baktığımızda da e, yani bizi çok yakalayamasınlar. E, en azından aradaki puan farkını koruyalım düşüncesiyle yenilmemek önemli. Ama bunun dışında Samsunspor bu sene gerçekten e, acayip bir performans sergiliyor. Deplasman oyunları da çok farklı, çok özel deplasman oyunları var. E, bu anlamda yine tabii ümitli olduğumuz bir karşılaşma.
Eyüpspor'la son oynadığımız maçta e, ikimiz de şampiyonluğu oynuyorduk. Hatta Eyüp liderdi, biz takipçisiydik. E, İstanbul'da dört bir kazanmıştık. Ben de o maça gitmiştim. Eyüp stadındaydı karşılaşma. O bizim için güzel bir gündü. E, kaldı ki Eyüpspor'la e, geçmişten bugüne oynadığımız maçlara baktığımızda da e, farklı ligler, hepsi alt liglerde olmak üzere e, sekiz karşılaşma oynamışız. Bu sekiz maçın üçünü biz kazanmışız. beş maç berabere bitmiş. Henüz mağlubiyetimiz yok. İnşallah daim olur. Yani yine yenilmeden ayrılırız. Tabii e, Özcan e, abinin, Özcan Purda abinin misafiri olacağız. Gerçi tam misafir sayılmaz çünkü onun e, Eyüp semtine gitmiyoruz yani. Onun ben gittim bizzat gördüm. Eyüp'ün hem sakini hem de abisi yani Özcan abi. Orada bir çarşıya çıktığımız zaman herkes esnafla, dostlarıyla, çünkü onun mahallesi, onun muhiti, herkesle selamlaşıyordu. Tanınan, bilinen, sevilen birisiydi. O da aslında bir yarı deplasmana gelecek, Kasımpaşa'ya gelecek statsızlık durumundan dolayı. Yani onu kişisel olarak üzmek istemeyiz ama bizim kazanmamız gerekiyor tabii. <laughs> O bir programda Samsunspor Hatayspor maçında yorumladığı karşılaşmada gözüm korktu demişti. Fakat akşamına onlar da Galatasaray'la deplasmanda oynadılar ve yani biraz futbol şansı ama daha çok kaleci Berke'nin olağanüstü performansı, o günlük performansıyla birlikte bir puanı çıkarmışlardı. E bizim de biraz gözümüz korkmadı değil. Fakat o kadro değişecek anladığım kadarıyla. Çünkü altı yedi tane oyuncusu yoktu o maçta. Hatta bir önceki maçın ilk on birinden beş oyuncu yoktu Eyüpspor'da. Kadrosu tabii geniş bir kadroya sahip olduğunu da gösteriyor bu. Yani dediğim gibi Beşiktaş-Fenerbahçe maçına rağmen bence haftanın en çok futbol vaat eden karşılaşması bu maç olacak. Pazar günü on üç otuzda. Yani cumartesi on üç otuzdan yeğdir en azından pazar on üç otuz yine zorlanabilir ama e, akşamın bize kalması açısından da iyi olabilir. İstanbul programı için iyi bir e, gün ve saat olabilir pazar, e, pazar on üç otuz. E, bize baktığımızda takımda e, sakat ve cezalı oyuncu herhalde Celil'in sakatlığı da iyileşti yani pek artık kimse sakatta kalmadı görünüyor. E, cezalı oyuncumuz yok ama ceza sınırında olan oyuncularımız var. Onlar uzun süredir ceza sınırında bazıları. E, bir de e, genel anlamda baktığımızda e, Van Drongele'nin, Zeki'nin, Bola'nın e, performanslarıyla çok öne çıktığını görüyoruz ve elbette Holse'nin e, Holse'nin kıymetini biliyorduk ama yokluğunda daha da anladık. Özellikle Alanyaspor karşılaşmasında e, daha bir anlamış olduk. E, bu anlamda Marius Mouandilmadji'nin de yeniden iki gol atıp kendini bulması tabiri caizse önemliydi. E, iyi bir on birimiz var. Hatta iki üç yedekle birlikte iyi bir on dördümüz var bizim. E, yani Bu çok daha büyümeyecek, öyle görünüyor. E, bu form durumunu, bu moral durumunu e, İstanbul deplasmanında yansıtırsa takım e, yine yenilmeden döneceğimizi, e, hatta kazanabileceğimizi düşünüyorum. Eyüpspor tabii ki zor bir e, rakip, e, güçlü bir takım. E, uzun süre, yani birkaç yıllık bir proje takımı, e, maddi sorunları olmayan bir takım. E, bu anlamda e, benim beklediğimin üstünde bir teknik direktörlük performansı sergileyen ve dahası yeniden futbola dönmüş, futbola kafa yoran bir Arda Turan profili var. Çünkü biz Arda'yı ya Atletico Madrid, Barcelona sürecinde belki de o kadar çok seviyorduk ki ülkenin en sevilen adamıydı. Aynı anda üç dört farklı firmanın reklamında oynuyordu. Fakat bir anda futboldan koptu, başka şeylerle ilgilenmeye başladı ve bu da elbette onu antipatik hale getirmişti. Şimdi baktığımızda yeniden yani futbola odaklanmış, kendini belki de yeniden ispatlamaya çalışan bir Arda Turan profili var. İyi bir teknik adam profili çiziyor açıkçası. Yanıldığımı söylemeliyim e, o konuda. Fakat e, bizde daha iyi bir teknik adam var şu anda. O, yani olmak üzere olan değil, olmuş bir teknik adam var, Thomas Reis. Biz burada tabii e, Alman e, müttefikimize, <laughs> Thomas Hoca'ya ayrıca güveniyoruz. E, İnşallah yine bir hokus pokusla, bir taktik varyasyonla, rakibi iyi çalışarak. Çünkü daha önce mesela Bodrum maçındaki goller hiç tesadüf değil. Yani Bodrum'un zayıf karnını e, topla topla çıkışlardaki hatalarını keşfetmişler, iyi çalışmışlar. E, savunmadan çıkarken topla orta alanla buluşturduklarında ciddi zaaflar yaşıyorlardı. Hemen o anda böyle tabiri caizse köpek balığı gibi baskı yaparak kazandığımız toplarla epeyce gol bulduk. E, duran toptan gol atıyoruz ama duran toptan gol de yiyoruz. E, buna da e, dikkat etmek gerekiyor. E, yani bence pazar günkü karşılaşma beraberlik kokuyor. İnşallah kazanırız. E, baktığımızda da zaten e, iki takımın da birbirine karşı pek çok şey yapabileceği bir müsabaka olarak görünüyor. O nedenle bence bu maçın e, durumunu günlük form e, ve e, maçın hikayesi, yani e, maçın içerisinde gelişecek bir takım sürpriz durumlar e, etkileyecektir diyorum. E, ama her şey bir tarafa, üçüncü kez tekrarlayacağım. E, haftanın en çok futbol vaat eden karşılaşması bu maç olacak gibi. İnşallah zevkli bir mücadele olur, iyi bir futbol olur ve hemen tabii <laughs> söyleyelim yani inşallah Samsunspor'un kazandığı bir karşılaşma olur. Şimdilik bu kadar. Maçtan sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.